Bu da olmazsa artık bence ben bu işleri bırakayım. onuncu falan deneyişim. Bekle ya. Duyguya girek abi. Bu şarkıyı nasıl mı yazdık? Nasıl? Gözlerinde koca bir gökyüzü var. Saçları ne mevsimler kokar. Ee, büyük ihtimalle duştan çıkmıştım. Saçlarımın kokusunu çok beğendim. Kendime ithaf ettiğim kadar hala bana bir şeyler yazıyor. Neyse. Kendime ithaf edeceğim bir şarkı. Kesinlikle aşk şarkısı değil. Kendime aynada baka baka. Üzgün değilim, hayır. Sus. Sensin üzgün. Sus. Okay. We're gonna start.
Güneştir senin adın. Peki beni neden yaktın? Aylarca seni aradım. Oysa hep yanımdaydın. Neden seninle de yalnızım? Sen miydin kalp hırsızım? Biraz yorgun, biraz arsızım. Ama kendimi sana fena kaptırdım. Gözlerinde koca bir gökyüzü var, saçlarına mevsimler kokar. Beni de götür seninle aşılacak sınırlarımıza. Yıldızları saklamış kalbine, beni de al sonsuz galaksine. Yeter ki olayım seninle, kaybolsam da gecelerinde. Bana fark etmez gündüz gece, yerim senin yanın sadece. Ne olur bana git deme, kalmam sana acı verse de. Ferhat'ına şirin olmuşum, bir varmış bir yokmuşum. Bilmem nasıl olur sonum, ama bırak seninle olsun. Olsun sonu, yoksa bir yolu. Olsun sonu bu oyunun. Ferhat'ına şirin olmuşum, bir varmış bir yokmuşum. Bilmem nasıl olur sonu, ama bırak seninle olsun.
Hayır, o kadar güldüğümüz video çektik ama yine de şarkının psikolojisine girdiğim zaman <laughs> yani şarkıdan on saniye önce öküz öküz espriler yapıp hunharca gülüyordum kendime. <laughs> Şimdi şarkıda. Hayır, kendi yazdığım şarkılar beni ağlatmıyor lütfen. Zaten yazdığım söze bak. Güneş değil senin adın, peki beni neden yaktın? Bu sözle bir insan nasıl ağlayabilir ki? <laughs> Ağlamıyorum, sus.